Bu su başını bulmamız çok iyi oldu.
Bize karada ölüm yok.
Değil mi doktor?
Gölde balık da tutarız.
Varsa tabii.
Moral bozmasana be doktor.
Karamsar herif.
Kış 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 kış.
Bu ne lan?
Yumağın kokusunu aldı mübarekler.
Hiçbir yere ayrılmayın. Saatlerinizi de sakın çıkartmayın. Bağlantımız kopmamalı. Bir şeyler keşfederseniz bana haber verin.
Kartal oğlum.
Tamam kaptan.
Fazla gecikme emi. Yumağı ocağa koydum. Sakın geç kalma.
Ben de sizinle geleyim.
Geleceksin.
Heh, dur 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 dur. Şu havluyu sırtına koyayım. Terlersin merlersin.
Safiye Ana, abartıyorsun ha. Rahmetli babaannem gibisin.
Heh.
Hadi sağlıcakla kalın. Sen nereye?
Çocukluğum Ulubatlı'da geçti be kaptan. Hiç değilse bir yer görmüş olurum.
Hı.
Dikkatli olun oğlum. Allah'a emanet olun.
Yakıtım bitiyor. Yolda kalacağız.
Buralarda bir yerde benzinci olmalı.
Dağ başındayız.
on kilometre ileride var bir tane.
O korsanı bir yakalarsam çok fena yapacağım.
Kaptan, senin de dikkatini çekti mi? Sana çok benziyordu.
Evet, biraz andırıyordu.
Boyu da aynıydı. Sakalı olmasa sanki ikizin.
Çok uzaklardan bir sinyal alıyorum. Bize doğru yaklaşan bir cisim var.
Ne cismi oğlum?
Tam olarak tanımlayamıyorum komutanım. Benim acilen bakıma alınmam lazım.
Komutanım.
Konuş Cenap.
yüz yüz elli metre ileride karşınıza bir tekel bayi çıkacak. Bayiden sola dön. Kaportacı tam karşıda. Orada helyum pili bulursunuz.
Aferin Cenap. İyi iş çıkardın.
Kime sorsanız gösterir abi.
Ulan Cenap, az fırlama değilsin.
Geçerim abi. Ben dalga mı geçerim?
İstemez istemez. İkisini de fulle.
Ben seni mal yapacağım ya.
Uzayda olduğumuza inanamıyorum. Sanki memleketteyiz.
Prenses, doğru saraya. Babanız sizi bekliyor.
Lunatikalı ananın yeri. Selamun aleyküm.
Zalda var.
Merhaba. Biz bir helyum pili bakmıştık. Nerede bulabiliriz acaba? Dünyadan geliyoruz. Buraların yabancısıyız da. Bir şey soruyoruz kardeşim. Cevap versenize ya. Bırak ulan kızı.
Bana hoş görünmek için bunları yapıyorsan boşuna Zaldabar.
Bahsettiğiniz şahsı tanımıyorum. Ben Kartal Kaptan.
Senden nefret ediyorum ben.
Niyetimiz size bir kötülük yapmak değil. Gemimiz bir uzay korsanı tarafından saldırıya uğradı. Gezegeninize mecburi iniş yaptık. Buyurun kimliğim. Helyum pili nereden bulabiliriz? Söyleyin gidelim.
Tubi, Türk Uzay Birimi.
İsterseniz gemimize buyurun. Bir çayımızı kahvemizi için.
Bunlar Gökmen'in arkadaşları prenses.
Gökmen mi?
Biz de Gökmen'i arıyoruz.
E biz de ona gidiyoruz.
Bianca!
Gökmen yaşıyor mu? Söyle nerede o?
Bütün bunları Gökmen'in yerini öğrenmek için yapıyorsun değil mi? Ama boşuna, ona ulaşamayacaksın.
Nerede o? Söyle! Yalvarırım söyle!
Ya çekil yolumdan!
Sekiz yıldır onu arıyorum. Ben bu işi hayatıma adadım. Zaldabar kimin nesi bilmiyorum ama eğer Gökmen'in kılına dokunacak olursa önce beni bulur karşısında. Şimdi beni güzel güzel Gökmen'e götür. Bunu da al. Çünkü zorla güzellik olmaz.
Çok romantik.
Ne laf anlamaz kadınsın sen ya?
Beni kandıramazsın Zaldabar.
Ben Zaldabar değilim.
Yürü Bianca.
Durun, gitmeyin. Delikanlılığın sırası mıydı be kaptan? Niye verdin silahını?
Muzaffer!
Geri dönecek. Var mısın iddiasına? Onu etkiledin.
Haklısın. Zorla güzellik olmaz. Geç bakalım. Ben yolu gösteririm sana.
Sen yengeyle git.
İki dakikada yenge yaptın kızı ya.
Hep böyle olur. Süper kahramanın bir aşkı olmalı.
Hı.
Hadi atlayın.
Kullanabilecek misin?
Adam uzay gemisi kaptanı. Bir motoru mu kullanamayacak?
Sıkı tutun. Bu yeni model galiba.
Geliyoruz Gökmen! Bekle bizi!